Evet arkadaşlar, şu an Konami herkese ücretsiz Epic verdi. Big Time verdi arkadaşlar. Epic paketten açma hakkı verdi. Ve şu anda farklı farklı şeyler de verdi gördüğünüz gibi. Onlar tabi yeni hesaba girdiğim için arkadaşlar. Şu an oyuna giren herkes arkadaşlar ücretsiz Epic'ten açma hakkı veriyor. Bu ödüllerimizi aldık şimdi. Şöyle bir paket veriyor arkadaşlar. O paketin içinde bir sürü epik var arkadaşlar. 15 tane epik var gördüğüm kadarıyla. Ve arkadaşlar çift güçlendirici epikler de var. Aşırı iyi bir paket gördüğünüz gibi. Şu an bu paketlerin birini arkadaşlar istediğiniz epik oyuncu hızlı bir şekilde arkadaşlar şu an girerek alabilirsiniz. Bence arkadaşlar süre kaybetmeden hızlı bir şekilde girin. Sonra gidebilir arkadaşlar paket. Konami hiç belli olmaz. O yüzden arkadaşlar ben de şimdi sizinle birlikte açtım. Bakalım arkadaşlar video özel kim gelecek. Siz de arkadaşlar şu an hızlı bir şekilde girerek hepinizi alabilirsiniz. Geçeyim mi Kaan?
Dursun ya, bekleyelim.
Direkt bekleyelim, Kaan dedi, bekleyelim dedi. Bakalım arkadaşlar, bu da bu arada bizim 5. hesabımız. 5. hesabımıza kim geliyor? Ve Van Basten geldi arkadaşlar. Bu da ikinci güçlendirici kartı herhalde olması lazım. Evet, 105 seviyeli Van Basten geldi arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. O da 105 seviyeli. Fırsatçı golcü olması lazım. Kilidi aç diyelim. Kilidi kilitleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ikinci güçlendirici zaten mükemmel bir kart arkadaşlar. Kesinlikle siz de arkadaşlar şu an girip alabilirsiniz. Bilginiz olsun diyelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.